Merhabalar, yepyeni yeni bir Clash of Clans oyunuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber neler yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber artık koruyucumu ilk kez belediye binası on beş seviyesinde yükselteceğiz arkadaşlar. Koruyucumuzu elli altıncı seviye yükseltmeye bırakacağız. Onun dışında burada hayvan barınağımı yükseltmeyi bıraktım. İşte burada kazıcımı falan yükseltiyorum ikinci seviye arkadaşlar. Bunları video dışında yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir tane inşaatçımız boşta. Dediğim gibi koruyucu yükselteceğiz. Fazla fazladan gelen altınları, duvarları yükselteceğiz. Onun dışında kare iksir kasacağız. Neden kare iksir kasacağız? Çünkü dört saat sonra kraliyet şampiyonunun yükseltmesi bitiyor. Kraliyet şampiyonunu tekrar yükselteceğiz. Hatta kraliyet şampiyonu yükselttikten sonra yine tekrar kare iksir kasacağız. Neden derseniz? Çünkü burada bir gün on beş saat sonra kazıcının yükseltmesi bitiyor. Kazıcıyı yükselteceğiz. iki gün sonra barbar kralının yükseltmesi bitiyor. Bir daha barbar kralı yükselteceğiz derken çok fazla kare iksire ihtiyacımız var. O yüzden bol bol ganimet kasacağız. Ganimet kasma videoları gelecek. Dünkü videoda bu arada müthiş bilginiz vardı. Ee, çok güzel izlenmiş. Çok güzel e, desteklemişsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda şimdiden bir like atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum diyerekten başlamak istiyorum. O zaman ilk saldırılarla hemen başlayalım. Ee, Süper Barbarlar eğitim iksiriyle muazzam iş yapıyorlar. Normalde biraz zayıf kalıyorlar işte eğitim süreleri uzun oldukları için, kapladıkları alanlardan dolayı vesaire ama yine burnum tıkandı ya. Ama ee, şey kısmında, eğitim iksiri kullandığımız kısımda Süper Barbarlar ganimet kısmında gerçekten çok güzel iş yapıyor. Ve eğitim iksiri de almak gerçekten zor bir şey değil, ucuz bir şey olduğu için hiç sıkıntı yok. İlk saldırımda hemen başlıyorum. Hadi bakalım o zaman let's go demeden önce küçük bir reklam daha, korkusuz oyuncu yazdığınızda direkt çıkar arkadaşlar. Klanımıza gelmek isterseniz belediye binası on dört ve üstü bütün arkadaşlar gelebilir. Klanda yeni temizlik yapıldı. Klan savaşı yapmayan arkadaşlar için gelmek isterseniz dediğim gibi gelebilirsiniz diyorum. Hadi bakalım güzel köyler bulalım. üç bin sekiz yüz kare iksire okey değilim. Buraya saldırılabilir diye düşünüyorum çünkü gerçekten çok bedava bir köy. Şuraya bakar mısınız ya? Bu nasıl bir zenginliktir? Şöyle kahramanlarımı direkt buraya atacağım arkadaşlar. Bütün depolar orada çünkü. Ee, ondan sonra şuraya barbarlarımı şöyle tek tük şekilde atacağım. Hem yüzde elli de almaya çalışacağım. Hem de şöyle etraftaki toplayıcıları ve e, madenleri indirmeye çalışacağım. Süper barbarlarımla beraber tek tük arkadaşlar atıyorum etrafa ki e, yüzdelik olarak bize katkı sağlasın barbarlarımız. Şuradan şampiyonu bırakacağım. Hemen özelliğini basacağım hatta birazdan. Koruyucunun özelliğini bastım. Kraliçeyi etkiledim mi? Allah bilmiyorum ama etkilemiş sanırsam, yanıp sönüyor gibi duruyor. yüzde elli almayı başardık. Hatta köydeki ganimeti de almayı başardık. Barbar Kralı'nın da özelliğini basıyorum. Burada saldırıyı sonlandırıyorum. Hızlı bir şekilde dört yüz bin altın, sekiz yüz bin iksir ve beş bin üç yüz kare iksir ilk saldırımızdan kazanmış bulunuyoruz. Şöyle buradan barbarları hemen eğit dedim. Eğitim iksirini kullandım ve sonraki saldırıyla devam ediyorum. Hızlı hızlı saldırılarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, ganimet açısından yine muazzam güzel bir köy. Barbarları ataraktan başlıyorum klasik.
Bu sefer kahramanlarla açılışımızı yapmayacağım. Şöyle barbarları atalım. Ondan sonra herhangi bir kısımdan içeriye doğru gireceğiz arkadaşlar. Şöyle etrafa saçıyorum güzel bir şekilde. Ee, belediye binası üst tarafta kare iksir vesaire var orada. E, tut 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 monolit var. yüzde elli almak için alt taraf daha uygun ama şöyle şuradan alt taraftan bırakmayı tercih edeceğim. Çünkü üst tarafta e, hem monolit vardı hem de burada çok da sıkıntı binalar yok. O yüzden bina alma konusunda daha rahat oluruz diye düşündüm. Şöyle burada koruyucunun özelliğinde basıyorum arkadaşlar. Gel bakalım yıldırımlayacak. Şuraya üç yıldırım attım. Şuraya üç yıldırım attım. Çok güzel. yüzde elliyi de almayı başaracağız. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Saldırıyı sonlandırıyorum. Biraz iksir kaldı ama hiç sıkıntı değil. sekiz bin kare iksir en önemli kısım bizim için. Unutmayın kare iksir. Ve beş yüz bin beş yüz bin de altı ve iksir almayı başardık. Şu burnum tıkanıyor konuşurken, o biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle gel bakalım. Ee, tut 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 tut. on bir milyon altınımız var. Altınlarla duvar yükseltelim şöyle. dört nokta sekiz milyon. dört nokta sekiz milyon. Çok güzel. Ee, altın bilette inşaat üssüyle ilgili şeyler var değil mi? İnşaat üssünde bir kısa yükseltme arası verelim mi arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Ee, altınları harcayacağız. Gel bakalım şuradan duvar yüzüğünü de harcayalım. Artık burada biliyorsunuz duvarları yavaş yavaş maxlama yolunda gidiyoruz. Umarım bir gün maxlayacağız. Şöyle bayağı sağlam duvar yükseltiyorum şu an. sekiz yüz bin, sekiz yüz bin. Çok güzel. dört yüz otuz beş bin kaldı. O dört yüz otuz beş bin de boşa gitsin. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan e, inşaatçı altın ürünü kullanıyorum. Çok güzel. E, inşaatçı altın ürünü kullandıktan sonra en pahalı yükseltmem buradaki gizli test yükseltmesi. O da dört milyon altı buçuk milyonluk bir altın deposu kapasitemiz var. Şöyle e, şuradan bir tane duvar yükselteceğim. Ondan sonra burada gizli Tesla'mı yükseltmeyi bırakacağım arkadaşlar. Burada gizli Tesla'yı da onuncu seviye yükseltmeyi bırakmış olduk. Hemen ardından geliyorum. Burada inşaatçı altın ürünü yerini tekrardan dolduruyorum altın biletimiz sayesinde arkadaşlar. Burada da iki tane savunmamızı onuncu seviyeye bırakmış oluyoruz. Bir yandan da gece cadısı son seviye oluyor. Sonraki saldırıyla devam edelim kısa aradan sonra. Evet, güzel ganimetlerle devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Şöyle barbarları yolluyoruz. Klasik zaten biliyorsunuz artık. Yolla bakalım. Ganimet çok ihtiyacımız var. Hem duvar konusunda hem kare iksir konusunda. O yüzden bu köylere hiç acımak yok arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan bunu bırakacağım. Buradan bunu bırakacağım. Çok güzel. Orada duvarı da indireceğiz. Kraliçe koruyucu. Ee, şampiyonu biraz bekletebilirim. Şampiyon çünkü biraz kafasına buyruk hareket ettiği için arkadaşlar. Koruyucunun özelliğini de kullanmak istiyorum şampiyonun üzerinden. O yüzden Genellikle şampiyonu geç bırakmayı tercih ediyorum. Hemen şampiyon özelliğini bastım arkadaşlar. Koruyucunun özelliğiyle beraber kullanıyorum. Ee, içeride çok güzel işler yapabiliyor çünkü o şekilde. Barbar Kral'ın burada özelliğini basacağım. Çok bekletmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ee, yıldırımlarla şuraya yıldırımladım, hadi bakalım. yüzde elliyi aldık. Saldırıyı direkt sonlandırıyorum. dokuz bin kare iksir, sekiz yüz bin, sekiz yüz bin de ganimetimize kolay bir şekilde cebimize atmış bulunuyoruz. Sonraki saldırıyla devam. Aman aman nerelere geldik böyle, biz hangi kupalardayız, bu ganimetlerin güzelliği ne böyle diyorum. Barbarlarımı yollamaya devam ediyorum. Yolla bakalım. Allah, bu ganimet kasmak kadar keyifli bir şey yok benim için şu oyunda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana çok keyifli geliyor ya. Şöyle ağzına kadar dolu iksir toplayıcıları yıkmak çok keyifli değil mi arkadaşlar? Baksanıza şuradaki şu dörtlüyü falan. Vallahi çok zevk alıyorum. Biraz farmlama konusunda kafayı sıyırmış bir insan da olabilirim ama <laughs> çok keyifli geliyor bana. Ölü köy falan fark etmez. Ee, ganimet alma kısmı benim için çok çok keyifli. Şuraya şöyle iki tane yıldırım atacağım arkadaşlar. Aynı şekilde şuraya da iki tane yıldırım atacağım. yüzde kırk dokuz. Şöyle yüzde elliyi tamamlıyorum. Şöyle bir beş bin kare iksirimiz kaldı. O da depo kısmında. Ama ben o beş bin kare iksire de göz dikeceğim arkadaşlar. beş bin kare iksir beş bin kare iksirdir şeklinde düşünerekten. Şöyle koruyucunun özelliğiyle beraber şampiyon özelliğine basıyorum. Barbar Kralı'nı da basacağım. Çok güzel. Oradaki kare iksiri de alıyoruz. Ve saldırıyı burada sonlandırıyorum. bir milyon, e, bir nokta bir buçuk milyon deniliyor herhalde. Burada da on bir bine yakın bir kare iksir. Çok güzel bir şekilde almayı başardık. Bu ara halkı de teşekkür ediyorum bu arada bağış için. Arkadaşlar siz de klana gelip bağış atabilirsiniz. Özellikle bağış atan insanlar lazım. Bağış atan insanlar önemli. Şurada altı yüz dört yüz kırk üç yıldız bonusu. Tamam, yıldız bonusumuz daha yok. beş saatlik bir süresi var. Bu arada ekipmanlar da maxlanıyor arkadaşlar. Ee, bir yüz elli tane, yüz elli yedi tane şu mor cevherden bulduktan sonra belediye binası on beş seviyesinde ekipmanlarımız maxlanmış oluyor. Ve, e, şu anki oyunun son sürümünde şuna üç seviye, şuna üç seviye verdikten sonra benim kullandığım ekipmanların tamamını maxlamış bulunacağım. Burada bu arada yeni yazıyor. on ta- Aa, ayak kanıtı. Bu ne lan? Niye böyle bir şey gelmiş oyuna bilmiyorum ama dekorasyon sevdiğim için arkadaşlar ah be, buna paramı verebilirim. <laughs> Bu kalıcı bir şey mi acaba yoksa arada sırada gel, gel git yapacak bir şey mi? Büyük ihtimal arada sırada gel git yapar. Şuradan bu arada üç yüze bunları alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz lazım. Ee, altın iksir, inşaatçı altın, inşaatçı iksiri. Şu an onlardan herhangi birini almayı düşünmüyorum. Şu an için kalsın. İlerleyen kısımlarda, e, kahramanları maxladıktan sonra full dost hayvan iksiri alırız buradan. Petleri yükseltmek amaçlı diyorum ve sonraki saldırıyla devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, herhalde ganimet denince artık akla ben geliyorumdur. Ganimeti çok güzel köyler. Şöyle barbarlarımızı atalım. Güzel bir şekilde toplayalım bakalım şunları.
Al bakalım. Eve götüreceğim arkadaşlar bu adamın bütün ganimetlerini. Bir de toplaması da çok kolay. Hem depolar hem toplayıcılar hepsi dışarıda arkadaşlar. Duvar gibi bir sorunumuz da yok. Yani sadece süper barbarlarla kahramansız bile köydeki ganimeti alabiliyorsunuz. Öyle bir düzeni var arkadaşımızın. Bizim de çok işimize geliyor bu durum tabii ki. Şöyle baksanıza yüzde kırk dokuz, yüzde elli köydeki bütün ganimeti aldık. Sadece arkadaşlar bir kırk beş tane barbar yolladım. Hatta daha az bile yollayabilirdik kahramanları kullanarak ama eğitim iksiri olduğu için zaten bizim için herhangi bir sorun olmuyor. Şöyle tekrardan barbarları basacağım. Yıldırım ve kahraman ağırlıklı saldırılar yapıp şimdi barbarların daha fazla artmasını da sağlarız. Sonraki saldırı. Let's go. Uzun süre boyunca ganimet çekme videosu çek E, ganimet çekme videosu çekmemiştim diyorum. Ganimet çekme videosu gelmemişti. O yüzden gerçekten özlemişim. Ee, siz de özlemişsinizdir diye umuyorum. Özellikle eskiden izleyen arkadaşlar. Ee, bayağı bir üç yıldız saldırısı yaptık. B D binası on dört kısmında biliyorsunuz. Kahramanları ve duvarları bitirdikten sonra. B D binası on beşte de aynı şekilde takılırız bu arada, bilginiz olsun. Ee, duvarlar ve kahramanlar bittikten sonra e, Come to beş bin kupa deriz, orada artık Efsanevi Lig'de mücadele etmeye başlarız. E, Efsane Lig'de çıkabildiğimiz kadar kupa çıkmaya çalışırız. Belediye binası on beş kısmında kahramanlarımız ve duvarlarımız bittikten sonra, çünkü ganimete bir ihtiyacımız kalmıyor arkadaşlar. E, düşük kupalarda kalmanın da bir anlamı yok. Hem bedavadan fazladan cevher kasarız. Bizim için de güzel olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu sefer bu saldırıda biraz kahraman ağırlıklı oynuyorum. E, önceki saldırıda fazlasıyla barbar harcadık zaten. Şöyle e, burada kraliyet şampiyonluğu özelliğini bastım arkadaşlar. İç kısımlarda şöyle yıldırımlarımı atacağım bu noktada. Bayağı bir savunma binası var çünkü orada. Şöyle tekrardan yıldırımlarımı attım. Şampiyon bu arada çok güzel iş yaptı. Burada Barbar Kral'ın özelliğine basacağım. Ee, burada bir atlama büyüsü kullanmayı tercih edeceğim. Belki kraliçe monolite doğru ilerlerse diye ama geç kaldım. O atlama büyüsünü daha erken atmamız gerekiyordu. Sıkıntı yok. Ee, bakalım kraliçe dolanıp büyük ihtimal o atlama büyüsünden tekrar geçecek. Ee, o noktada dondurma büyüsünü kullanacağım. E, güzel, koruyucu da inmedi. Melekler koruyucu heal'lıyor. Burada monoliteyi de indirmeye başaracağız. Köyde halen on bin kare iksir var. Hiç barbar kullanmadan bu arada e, yıldızı almayı başardık. yüzde elliyi almayı başardık. Çok güzel. Burada kare iksir deposunu almayı başarırsak çok mutlu olacağım. Melekler kraliçe heal diyor. Orada tek boynuzlu at kraliçe heal diyor. E, bir de arkadaşlar koruyucunun öfkesi var. Belediye binasını da indirmeyi başarıyoruz. Çok güzel bir saldırı. Şurada yıldırım atacağım. Geride kalan ganimetleri almak için. Burada artık saldırıyı sonlandırıyorum. yüzde yetmiş iki, iki yıldız, on üç bine yakın kare iksir, bir milyon iksir ve beş yüz bin altını cebimize güzel bir şekilde atmış bulunuyoruz. Duvar yükseltme konusunda şuradan dört nokta sekiz milyon, şuradan dört nokta sekiz milyon ganimet harcayabiliriz. Çok güzel. Burada bakayım herhangi bir ganimet var mı? Şu an için yok. Tekrardan ordumu basıyorum. Sonraki saldırıyla devam ki. Ganimetlere doyum olmaz arkadaşlar, görüyorsunuz belediye binası on beşte hangi kupalarda hangi ganimetlerin çıktığını. O yüzden Ganimet kasmak istiyorsanız ya da yeni belediye binası geçtiyseniz, işte kahraman yükseltme konusunda, duvar yükseltme konusunda çok fazla ganimete ihtiyacınız varsa mutlaka oyuna ganimet kasarak oynayın. üç yıldız atmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, zaten belli bir seviyeye geldikten sonra, belli şeylerinizi maxladıktan sonra istediğiniz kadar üç yıldıza oynayabilirsiniz ama oyunda üç yıldız atmak kadar e, ganimet kasmak ve gelişmek kısmı da değerli ve önemli. Bu kısımları da yok sayamayız. E, önemli. Yani ölü köye saldırmak da ayıp bir şey değil. Aksine ganimet kasmak e, bence çok çok önemli bir şey diyebilirim. Şöyle gel bakalım şuradan kraliçemizi vesairemizi atalım. Çünkü bazı arkadaşlar öyle düşünebiliyor oyun hakkında, işte ölü köye saldırmam vesaire tarzında. Ama e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. dört beş saatte yapacağınız şeyi yarım saatte yapmak oyunda bana oldukça fazlasıyla keyif veriyor. Size de verecektir diye umut ediyorum ben. O yüzden tavsiyem benim e, bu şekilde ganimet kasmak oyunda oldukça eğlenceli diye düşünüyorum. Ve aletten yükseltme yapma kısmı da çok eğlenceli. Deli gibi yükseltme yapmak. E, üç bin kara iksirimiz kaldı köyde. Belediye binasını indirdikten sonra kara iksir deposuna pek girişmeyeceğim arkadaşlar. Burada bir nokta iki milyon altın, yedi yüz elli bin iksir, beş bin de kara iksir. Kara iksir kısmı biraz zayıf kalmış. Canımız sağ olsun. Onu da başka köylerden acısını çıkartırız. Evet, yine güzel ganimetli bir köyle karşınızdayım. Çok da aramıyorum arkadaşlar bu arada. Ondan fazla aramadım hiçbir köyü hatırladığım kadarıyla. Yani bir beş altı kere aradığımda en kötü güzel ganimetli köyler çıkıyor. Hatta bundan önce de geçtim köylerin ganimeti yani yedi yüz bin sekiz yüz bin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani siz o köyleri görseniz direkt saldırırsınız ama doğru kupalarda olduğunuzda arkadaşlar yedi yüz bin sekiz yüz bin ganimetli köyleri kara iksir iyi değilse geçebiliyorum ben açıkçası. Ee, yüzde otuz dört, dört bin dört yüz kara iksir. Özellikle Titan Ligi'ndeyseniz orada ganimetler bayağı bir kötü. yedi yüz bin sekiz yüz bin ganimet orada biraz cennet gibi geliyor insana. En azından bana kesinlikle öyle geliyordu diyebilirim. Şöyle şunları yollayalım bakalım. Titan Ligi'ni o açıdan hiç sevmiyorum ya. Gerçekten ganimet açısından oyunun en kötü kupa aralığı kesinlikle diye düşünüyorum. Verdiği bonus da üç yüz bin, hiçbir şey değil. E, köyü üçlüyorsunuz, bütün ordunuzu harcıyorsunuz. Elinizde bir arkadaşlar üç yüz bin dört yüz bin ganimet zar zor çıkıyor. O şekilde oluyor ne yazık ki. Şuraya bir tane yıldırım atacağım. E, tekli cehennem için. Şurada bir tane tekli cehennemimiz var. Barbar Kral ortada öyle muazzam bir tanklama işlemi yapıyor ki. Yani bakar mısınız ya? Böyle bir tanklama yok gerçekten. Çok iyi. Burada saldırıyı direkt sonlandıracağım. Burada da bir milyon bir milyon yaklaşık. E, kare iksir noktasında yedi bin beş yüz kare iksir. Çok güzel bir şekilde kazanmayı başarıyoruz. üç bin yüz kırk altı kupaya çıkmış bu arada. yüz kırk altı kupada yükselmişim. Süper barbarlarla beraber. Arkadaşlar e, çok güzel bir video oldu bence. Çok güzel ganimet kastık. üç nokta dört milyon, dört nokta sekiz milyon. Hi.
Ne kadar var bundan sonra yükseltmeye? Bir gün on saat var. Ha yok, üç saat var. O yüzden sıkıntı olmayacak. dört kahramanı da yükseltmede görmüş olacağız. Ee, on bir milyon. Tamamdır. Çok güzel. Arkadaşlar burada son olarak büyük koruyucumuzu yükseltmeyi bırakıyorum. elli altıncı seviye güzel bir şekilde ve dört kahramanımızı da sonunda yükseltmede görebiliyoruz. Gerçi bu uzun sürmeyecek. üç saat sonra dediğim gibi Kraliyet Şampiyonu yükseltmesi, iki gün sonra Barbar Kral'ın yükseltmesi bitiyor. O yüzden karaksir ve ganimet kasmaya devam edeceğiz. Bir yandan da duvarlarımızı güzel bir şekilde yükseltmeye çalışıyoruz. Bu şekilde güzel tatlı tatlı ganimet kasmaya devam edeceğiz. Çünkü ihtiyacımız olan bu. Oyunun, e, bize sunduğu gereksinimler bu şekilde. E, o yüzden ganimet kasma videoların devamını bekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Videoya halen bir like atmadıysanız like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya bir otuz like gelse benim için muazzam iyi olurdu. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. O beş yüz taşlık, e, ayak heykelini de muhtemelen alırım. Yorumlar kısmına yazın bakayım. E, biraz dekorasyon delisi olduğum için bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.